Havaların son günlerde mevsim normallerine dönmesiyle balıkçılar gözlerini yeniden denize dikti. Av yasağının kalkmasından itibaren bolca palamut çıktığını ifade eden balıkçılar, soğuk havalarla birlikte hamsi balığının da çıkmasından umutlu.
Şans, kader, kısmet. Hamsi bu, bu sene geç başladı. Az çıkıyor. Ama palamut hem balıkçının yüzünü güldürdü, hem halkımızın yüzünü güldürdü. Bir de palamut o kadar hoş, o kadar güzel ki palamudu şiş olarak hazırlıyoruz, pirzola olarak hazırlıyoruz, büftek olarak hazırlıyoruz. Burada e, hazır pişmiş müşterimiz tadına bakıp öyle alıyor. Çok mutluyuz efendim. Bu üç gündür çok güzel umutlandık ama hala karı bekliyoruz.
Kar yağışını bekliyoruz.
Kar gelmedi. İnşallah tam gelir. İsmin neydi? Aleyna. Aleyna geldiğine çok memnun oldum. Neden? Çünkü çocuklar hep korkuyor. Efendim acaba kılçık damağıma batar mı? Aleyna kardeşim palamut pirzola olmuş şeklinde ısırıp ısırıp kaşar peyniri gibi yiyebilirsin. Afiyet olsun. Ben diye palamut pirzola ikram edeceğim.
Kış mevsiminin son birkaç gündür kendisini hissettirmesiyle denizlerde bu yıl umduğunu bulamayan balıkçılar da umutlandı.
Palamut pirzolanın anlamı nedir? Palamutun palamutun kılçığından alınmış hazır şekilde ısır ısır ismi şansına anlamı ne?
Sezon başından bu yana en çok palamut balığının çıktığını ifade eden balıkçılar, hamsinin soğuk havayla ağları dolduracağını düşünüyor.
Palamut kılçığından arındırılmış.
Beylikdüzü'nde bulunan Türkiye Deniz Canlıları Müzesi kurucusu balıkçı Kenan Balcı ise ziyaretçilerine kılçıklarından ayrılmış palamut, şiş, palamut pirzola ve biftek çeşitlerini ücretsiz olarak ikram etti. İkramdan sonra balık tezgahını dolduran müşterilerin bir tanesi bir kiloyu bulan yetmiş liralık fiyattan palamut balığı aldıkları görüldü.
Aa, teşekkür ederim.
Ee, balık yemeye geldiniz siz de galiba.
Balık yemeye geldik abi.
Ee, nasıl buluyorsunuz efendim fiyatları?
Gel benim yanıma.
Fiyatları ucuz, taze. Aldım. İki tane de eve götüreceğim.
Çok lezzetli, çok lezzetli, çok maşallah abi.
Ben zaten kendim de Beykoz'da oturuyorum. Orada da böyle balıkçı köyleri, Poyrazköy balıkçı kasabası var. Özellikle gider taze taze alırız böyle yerinden. Sık sık tüketiriz.
Palamut fiyatları nasıl buluyorsunuz efendim bu sene?
Valla fiyatlarla ben çok ilgilenmiyorum açıkçası. Alıyorum yani canım istediğimi.
Efendim ucuz taze, ucuz taze.
Allah'a şükür.
Efendiye palamut pirzola ikram edeceğim.